How old are us?
How old
20.
20.
Where are you from?
Germany, Bavarian.
We have kuru fasulye. Did you try before?
Yes. Chicola. <laughs> Chicola.
What is yeah, the heart and the beautiful ladies. It is
Only beautiful. Macaristan'a gelirseniz aç kalmazsınız. Çok güzel yemekler yersiniz. Her aradığınız damak tadına göre yemekler var.
What is your wish? What is your wish? Allah'ım ya.
Do you know Turkish?
No.
I'm from India, Kerala.
I'm from Germany.
China. Ni hao.
Where are you from? May I ask where are you from? Portugal. Oh, I was.
Yes. But yes, so far so good.
Bu yönünü çok sevdim. Hayat dolu bir şehir, yaşam dolu bir şehir. Çok güzel manzaraları size göstereceğim. Bir yapı masalsı bir yapı. Kar yağıyor. Yeni yıla giriyoruz. Avrupa'nın en eski metrosuna, tren istasyonuna inmek üzereyiz. Oh, bakın şöyle eski, çok eski giriş. Orijinal yıllarca. Vay be. Tarihte geri gitmiş gibiyim şu anda. Gerçekten.
129 yıl olacak.
129 yıllık.
1896 Mayıs 2'den. Kontinent Avrupa'nın en
eskisi. Geliyor.
Birinci.
Burası da Kahramanlar Meydanı. Budapeşte'nin en önemli meydanlarından biri. Macaristan'daki Türk konsolosluğunu size gösteriyorum şu anda. Bakın. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği. Harika ya. Kapıda da iki tane aslan var. Birazdan herkes paten kaymaya başlayacak. Pisti temizliyorlar. Bakın burada da çok güzel bir dönme dolap, Luna Park var arkasında da. Mükemmel bir şato. Bunlar Avrupa'da çok meşhur. Britzel mi deniyordu? Ama Macarların harika kekleri var dostlar. Çok güzel çikolataları var. Hepsini denedim. Hepsi çok lezzetli. Bu nedir Margo?
Bu sarma bizim.
O beef, mangal. Macaristan'a gelirseniz aç kalmazsınız. Çok güzel yemekler yersiniz. Her aradığınız damak tadına göre yemekler var yani. Sulu yemekler var, sarmalar, dolmalar. Her şey böyle patatesten değişik bir yemekleri var. Yağda pişiriyorlar. Dana etleri var. Çok güzel dana soteleri var. Somon balığını çok seviyorlar. Somon balıkları yapıyorlar. Mükemmel bir göl. Şöyle ayı da gösterebilirim size. Bulutların arkasında bir ay. Harika bir atmosfer. Budapeşte'de hem orta çağ ışınlanabilirsiniz hem de bakın yanında da ne var? Çok güzel bir dönme dolap var. Burada arkasında da buz pisti var. Birazdan insanlar paten kayacak. Hem tarih hem eğlence, Budapeşte'de her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu yönünü çok sevdim. Hayat dolu bir şehir, yaşam dolu bir şehir. Vajdahunyad Kalesi dostlar. Bu kale bir kopya aslında. Vajdahunyad Kalesi'nin kopyasının içine giriyoruz şu anda. Kral burayı kendisine Macaristan Budapeşte'de yaptırdı. Orijinali bu kalenin Romanya'da arkadaşlar. Romanya'daki Vajdahunyad Kalesi'ni Macaristan kralı Romanya'daki bu kalenin aynısını çok beğenmiş ve kopyasını Budapeşte'ye yaptırmak istemiş ve kendisine böyle bir kale inşa etmiş. Buranın da hikayesi böyle. Şimdi Kürtiş kolaj alıyoruz. Macarların çok sevdiği bir tatlı. Çok güzel bir tatlı. Zaten buraya gelip de bunu denemeden dönmeyin derim. Dönen olmaz herhalde diyemedim de neyse. Kış aylarında sıcak şarap 4 euro sadece. Şöyle dumanı tütüyor. Şimdi bir tekne turu yapacağız. Bir saatlik. Ve tahmin ediyordum. Dedim ben şanslıyım. Kar yağmaya başladı. Göstereyim hemen. Harika bir an. Şimdi kar yağarken tekneyle Tuna Nehri'ni gezeceğiz. 30 dilde açıklama yapıyorlar teknede. Şimdi ben de Türkçe dinleyeceğim Budapeşte'nin tarihini. Bir de içecek var. 30 euro da fiyatı. Bir kişi 1,5 saat. Tekne bu şekilde. Evet, teknemiz başladı. Işıkları da kapattılar.
Çok güzel bir tur bu. Ben şu anda kulaklıkta dinlediğim şeyleri size aktarıyorum. 500 sene önce Osmanlı camisi olarak kullanılan kiliseden bahsediyor. Kösi. Ya bu inanılmaz bir şans değil mi? Kar yağıyor yavaş yavaş ve mükemmel bir köprünün altından geçiyoruz. En güzel yılbaşı hediyesi oldu diyebilirim. Çok soğuk, -1 derece. Fakat söyleyecek bir şey bulamıyorum. Geçen sene Sri Lanka'daydım. Bir önceki sene Tayland'daydım. Böyle tropikal yaz mevsiminde 35 derecede yeni yıla girmiştik. Ve bu yılda Avrupa'nın ortasında Budapeşte'deyim. O kadar şanslıyım ki her sene kar yağmıyor. Ve ben biliyordum kar yağacağını, hayal etmiştim. Bakın şimdi güzel bir köprünün altından geçiyoruz. Birazdan da Aslan Köprüsü'nün altından geçeceğiz. Ve sonra da parlamento binası, çok güzel manzaraları size göstereceğim. Karşıda Buda Kalesi. Kardan görüş mesafemiz azaldı. Ama olsun, çok güzel görünüyor. Parlamento binasını izliyoruz şu anda. Mükemmel bir yapı, masalsı bir yapı. Kar yağıyor. Yeni yıla giriyoruz. Tuna Nehri'ndeyiz. Bu yıl umarım her şey çok güzel olacak. So sweet. <laughs> Hello. How are you? Şimdi biraz acıktık. Yine meşhur langoşumuzu aldık. Kar yağarken sıcacık, kaşar peynirli, yoğurtlu harika bir pişi diyebilir miyiz? Macarların popüler yemeği. Birazdan yeni yılı kutlayacağız. Aşırı kalabalık.
Oh, where the fuck?
Langoş langoş. Yağda işte bizim pişi yani. Pişi pişi. Bakın Macarlar. Ünlü gulaş çorbası bakın. Böyle ekmeğin içine koyuyorlar. Dana etleri. Hatta bir tane almamız gerekiyor bence. Gulaş, right? Beef, right? Beef. Beef. Brother, are you Macar?
No, Macar.
Where are you from?
Canada.
Canada.
Yeah.
Oh, Toronto.
Toronto.
Nice to meet you. Happy New Year.
Nice to meet you too, bro.
For YouTube channel.
Okay.
How are you?
Good, and you?
Where are you from?
<laughs> Germany.
Germany.
Bavarian.
Bavarian.
Yes.
Ah, I have Garmisch. Garmisch.
Yeah, but this is far away from us.
Yeah. Where are you from?
Germany as well.
We all from the same city.
Same city.
Yeah.
Turkey.
Okay.
Yes, Turkey. Where are you from?
From Italy.
You have a little bit snow.
Italy, right?
Yeah.
We are from Italy and
How old are you?
Italy, me.
How old are us? How old are you?
20, 23, 23.
20.
Nice to meet you. What's your name?
Rudy.
Rudy.
Yeah.
My name is Onur from Turkey, Istanbul. Do you know Turkey?
Yeah, the town of kebab.
I like,
Yes, yeah.
Kebab. We have so much kebab. Did you try before Turkish food?
Kebab.
Yeah.
Kebab, only kebab.
Yeah, of course, we tried.
Shawarma.
Ask her if
We have kuru fasulye. Did you try before?
Yes.
Kuru fasulye.
Nein,
I was in Turkey.
Kokoreç.
Ask if they
Why Budapest for New Year's?
Because we didn't want it to be in our city.
We want to be at home.
Why not Germany here?
<laughs> The lights.
Lights, the lights.
The lights.
Only the lights.
No.
No.
The people, the people,
Culture, Lights, language, food,
The language.
The food.
Food, langoş.
Oh, we also have langoş.
You know, Do you like Turkish kolaj?
Ja. Die kleinen Dinger da, die, ja.
You can
Okay. Nice to meet you. Happy New Year's.
Happy New Year.
I hope everything is good for you.
Always, always.
Turkey and Germany.
Okay, so Can you stop the video and
We like so much.
Can you
can you
My Instagram kilometrelerce uzakta.
I can.
Can you repeat again? Kilometre.
No, no.
Okay. Okay. Can you repeat? Memnun oldum.
Memnun oldum.
Yes. Nice to meet you. Memnun oldum Turkish.
Ah,
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yes, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. What's your dish for New Year's?
What is
You can microphone.
Microphone?
You can, Video.
Yes. Yeah, reporter. He is a reporter.
Yeah, Turkey, yes, interview.
Turkish, yes.
What's your wish this year for
Wishes this year, the health and the beautiful ladies. It is most
<laughs> Only beautiful. Bu yıldan sadece kadın diliyormuş.
Yes.
Only woman most important.
It's most important.
One, one.
Health and beautiful ladies.
Okay.
Yes, thanks.
Artık 2026'ya girdik. Tuna Nehri kenarında çılgın bir kalabalık var. Yüz binlerce insan. Her yerde havai fişekleri patlıyor ve çıldırıyor insanlar. <laughs> Bakın yanımda yanıyor.
Oh, what you doing, brother?
Hey.
Where you from?
Oh, Melbourne.
And you?
Melbourne. Also Melbourne.
Vay, nice to meet you.
Oh, no, Turkey.
Yes, Turkey.
What's your name?
Onur.
Oh, Arnold.
Onur.
But my Instagram is the.Calum.
Dostlar, bu nasıl bir şehir ya? Kaleleri, acayip köprüleri var. Acayip bir şehir. Milyonlarca turist şu an burada. Where are you from?
Ukraine.
Ukraine.
Ukraine. Ukraine.
I have been two times.
Yeah, we're all in Ukraine. From Ukraine.
Yeah, Kiev and Lviv. I know. And you?
I'm also from Ukraine.
Also Ukrainian.
Yeah, Ukrainian.
Ukrainian. I like so much Ukrainian.
Thank you.
Because record now video for YouTube. Happy New Year!
Happy New Year!
We like so much Ukrainian people.
Thank you. Thank you.
Slava Ukraine! Slava Ukraine! Slava Ukraine! I hope this year you will be everything is great for your country.
Thank you.
Turkey, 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 yes.
We'll pray again. Turkey. Thank you. Thank you.
Happy New Year's. Bye bye.
Is your wish? What is your wish?
TikTok mu çekiyorsunuz?
Allah'ım ya.
Do you know Turkish?
No, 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 no.
I'm Hungarian.
Ne Hungarian? Türkçe konuşuyorsun amına koyayım.
Yo, I'm Hungarian.
Ben Macar.
Okay, what's your dish for 2020?
I'm wishing myself to travel more, to explore more Europe and maybe Asia. Health, good health, that my boyfriend and I will have good luck together.
Boyfriend?
Yeah.
Yeah. Together, many country visits.
Yeah, we hope so
Yes.
Where are you from, brother?
too.
I'm from India, Kerala.
Indira Kerala. I have been Kerala.
Yeah. What?
Yes, Kerala today.
Where?
Yes, Kerala.
Okay.
Kerala, very beautiful city. You should visit Kerala, brother.
I will.
Yes, he will.
I will. I hope so.
You will Kerala, and you're from?
I'm from Germany.
Germany. I'm from Turkey, Istanbul.
I'm from Turkey. Istanbul. Ah, yeah, okay.
Yes.
Yeah, I've been only on the west side, Antalya, Alanya.
Okay. Antalya, Alanya, very beautiful city. I know dosa.
Yeah, dosha, yeah, masala
Yeah,
Dosa, Masa dosa, masala.
dosha, ghee dosha, yeah.
I know lassi.
Lassi, yeah, mango lassi.
Lassi drink.
the mango.
Yeah. Lassi drink. I know so many, but I forget now. I don't remember. Okay.
Happy New Year!
China, right? China.
Yeah.
Korea.
No, China.
China. Ni hao.
Where are you from? May I ask where are you from?
Portugal. Portugal.
Portugal.
Portekiz.
Yes.
Oh, I want to go to Portugal. I've never been.
You should. Go. You should. You never been?
Never been. Never been.
Are you from here? From Hungary?
Yes, I am.
Can be the problem, okay.
Okay, no problem. No problem. Happy New Oh, really?
Because create content. For New Year's, yes.
Okay. So, how are you from here?
Yes, I am.
Okay, we are from Portugal.
Very nice. And do you like Budapest?
We arrived today, but yes, so far so good.
Oh, well, you just started, so how many days you gonna stay here?
<laughs> Yes. 4 days?
4 days?
4 days.
Okay, that's enough.
Yeah, but we
That's enough.
Not our first time.
Oh, okay, then you are professional.
Then
It was long ago, but
But you came back, so that means you like the city.
Yes, because Yes, that's true.
Dostlar, mükemmel bir akşamdı. Yedik, içtik, eğlendik. Tuna Nehri'nde gemiyle gezdik. Sokaklarda sizin için bu videoyu hazırladım. Budapeşte'de böyle sokaklarda gezerek yılbaşını kutlayabilirsiniz. Nasıl oluyor? Size göstermeye çalıştım. Şanslıyız ki bugün kar yağdı. Mükemmel bir Budapeşte akşamından hepinize iyi geceler diliyorum. Lütfen videoyu izlediyseniz sonuna kadar yorum yapmayı unutmayın. Like atın, zili de açın. Yeni yıl sizin için çok güzel geçsin. Dünyayı gezin, hayallerinizin peşinden gidin. Sizleri seviyorum ve bu yıl bu YouTube kanalında çok farklı ülkelere gideceğiz. Lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bana verebileceğiniz en büyük destek kanalıma abone olmaktır. Yeni yılınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın.
Get used to late nights, dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to me fighting just for the hell of it, and you putting up with it, 'cause you love me to bits. Late nights, dancing our place. I could get used to this, taking the good with the bad. Never had something like this. So glad that I found you in the dark. Love on the weekend on repeat, we're just another cliche. But who cares anyway? I could get used to late.